Haber Aktif programından mutlu günler sevgili seyirciler. Yine yaşamın içinden farklı konu ve konuklarımızla sizlerle birlikte olmaya devam ediyoruz. Sevgili seyirciler, geçtiğimiz hafta İzmir çok özel bir etkinliğe ev sahipliği yaptı. Gerçekten de İzmir Fashion Week'te birbirinden değerli modacılar tasarımlarını hem Türkiye'ye hem dünyaya bu organizasyonla tanıtma imkanı buldu. Ve bu projelerden bir tanesi de İzmirli genç modacı Ayşenur Yetişkin'e ait Metamorfoz isimli koleksiyonunu İzmir Fashion Week'te tanıtan Ayşenur Yetişkin, hayat hiç bitmeyen bir metamorfozdur, sürekli değişiyor ve dönüşüyor diyerek koleksiyonundaki hayatın her anına eşlik eden gerçek olan metamorfoz temasını ele aldı. Defile tabii ki oldukça ilgi gördü ve Ayşenur Yetişkin şu anda canlı yayında stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş buldum. Öncelikle bu nazik davetiniz için çok teşekkür ediyorum.
Biz çok teşekkür ediyoruz. Biraz bize kendinizi tanıtır mısınız? Moda yolculuğunuz nasıl başladı? Biraz bu çabalarınızdan bahseder misiniz?
Tabii ki. Moda yolculuğum, daha doğrusu sanat yolculuğum diyelim.
Hı hı.
Sanata olan ilgim, hobilerim, her zaman araştırmalarım zaten oldukça vardı. Müzikle de ilgileniyorum, yazmakla da, çizmekle de.
Yani sanatın her alanına ilginiz var.
Evet, evet, kesinlikle vardı ve küçüklüğümden beri de işte modayı takip etmek, yeni trendlere göz atmak ya da önümüzdeki trendlerde ne olabileceğini tahmin etme gibi ilgi alanımda hepsi vardı tabii ki. İzmir Ekonomi Üniversitesi'nde bir moda tasarım bölümünde okuyordum.
Hı hı.
Sonrasında Yaşar Üniversitesi'ne geçiş yaptım. Şu an orada <laughs> öğrenciyim.
Evet.
Uluslararası Finansman ve Ticaret bölümünde okuyorum.
Yani tasarımla tabii ekonomiyi birleştirmek ve değil mi?
Evet.
Bunu açmak daha değerli bir yolculuk. Ama dedikleriniz çok önemli. Sanatın her alanında çocukluğumdan beri ilgim var dediniz.
<laughs> Kesinlikle.
O da tabii ki projelerinize yansıyor. İzmir Fashion Week'te özellikle Metamorfoz temalı bir defile gerçekleştirdiniz. Biraz bize bu defile hakkında bilgi verebilir misiniz? Arkadaşlarımdan da rica edelim. Eğer görüntüler hazır onun haber verirlerse onu da vereceğiz. Ama biraz defileyi anlatır mısınız? Nasıl bir defileydi? Neleri vurguladınız?
Tabii ki. Defilede vurgulamak istediğim şey, öncelikle zaten daha önce de söylediğim gibi hayat hiç bitmeyen bir metamorfozdur. Sürekli değişiyor, dönüşüyor. Kelebeklerin ihtişamına baktığımız zaman ona hapsolur, geçmişini unuturuz, geleceğini unuturuz.
Hı hı.
Onları hayranlık duyacağımız bu güne getiren metamorfoz başkalaşım dediğimiz gelişim ve değişim sürecidir. Ben de bu yüzden koleksiyonumda hayatımızın her anına eşlik eden, gerçek olan metamorfozu ele almak istedim.
Evet.
Yani dediğim gibi değişim, dönüşüm her zaman var ve olmazsa hayat yok zaten.
Hele bu dönemde değil mi o değişim ve dönüşümü daha hızlıca yaşamaya başladık.
Kesinlikle. <laughs> Daha da bir hızlandı. <laughs>
Burada da onu vurguladınız ve çok güzel bir cümle kurdunuz. Dediniz ki kelebeğin son halini hatırlar insan. Evet, o güzelliği ama o kelebeğin işte kozasının gelişmesi, o kozadan çıkış, işte bunlar hep dönüşümün sonundaki bir güzellik.
Evet.
Defile de böyle bir defile oldu herhalde. Sizin bir çıkış noktanız oldu o kozadan.
<laughs> Evet.
İlgi nasıldı?
Defileye ilgi oldukça kalabalıktı. Öncelikle gelen, gelemeyen, arayan, soran herkese tekrar teşekkür etmek istiyorum buradan. Geri dönüşler güzeldi. Sosyal medyada çok güzel geri dönüşler oldu. Yani sorunsuz böyle güzel bir akışta atlattık defileyi.
Evet.
<laughs>
Bu defilede bu koleksiyon için sizin için olmazsa olmaz kavramlar nelerdi? Nelere dikkat ettiniz bu koleksiyonu hazırlarken?
Yani şimdi konumuz zaten metamorfoz, başkalaşım, değişim, dönüşüm. Tabii ki herkes gibi biz de değişimin olumlu, güzel yönde olmasını isteriz. Ben bu yüzden böyle biraz daha ışığı yayacak metaller, metal materyaller, işte taşlar, tuşlar. Yani o ışıkların altında kelebeğin geçmişinde o ışıldamasını istedim, öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Yani bu yüzden biraz parıltı, biraz sim, biraz o tarza uygun. Bu şekilde farklı kalıplar, farklı görüntüler, farklı çizgiler.
Yani böyle bir ışıltısını yansıttınız değil mi? Evet.
Yani bir değişim.
Renkler nasıldı?
<laughs>
Değişim.
Renkleri biraz daha soft ve biraz daha pop da tutmaya çalıştım aslında, öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Hem renkli çalıştığımız pastel renkleri göz önünde tutarak konuşuyorum. İşte sarı, pembe, şeker pembe kullandığımız, güzel lacivert ve gri renklerini kullandık.
Hı hı.
Daha çok böyle doğanın içinden canlı renkler, canlı görüntüler vermek istedim açıkçası. Bir de metaldir, işte taşlı materyallerdir derken bir de disko topu temasını ele almak istedim. Işıldayan, ışık veren, yayan. <laughs>
Evet, hazırsa arkadaşlarımız o görüntüleri de verirse bu soft Renklerle o ışıltı birleşince çok daha bambaşka bir ambiyans oluştu herhalde, değil mi?
Evet.
O çünkü doğanın renkleriyle bu daha metalik dediğimiz işte gelişmiş dünyanın o elementleri birleşti ve bambaşka bir ışıltılı bir defile ortaya çıktı.
Evet.
Sizin markanızın felsefesi de mi böyle? Yani Lubi Atelier dediniz markanıza ve felsefesi de koleksiyonlara hep yansıyacak. Bundan sonra neleri hedefliyor marka?
Yani tabii ki hayatta sürekli değişim dönüşüm içerisinde olduğumuz için markamız da sürekli bir değişim dönüşüm içerisinde. Yani şöyle söyleyeyim, bizler özgür ruhları için mücadele eden özgün kadınlara hitap etmek istiyoruz. Herkes kendini taşıdığı kıyafetin içinde konforlu, özgüvenli, güçlü hissetmek ister. Söz konusu kıyafet de özel bir günde giyiliyorsa araya o gün fotoğraflarda yer alacak kişinin yıllar boyunca stil sahibi kalmasını sağlayacak zamansızlık giriyor tabii ki.
Evet. Evet.
Yani bunlar markamız için, bizim için çok önemli felsefeler, düşünceler, öyle söyleyeyim.
Bu önemli, dediğiniz çok önemli. O gün bir kere yaşanıyor ve siz diyorsunuz ki hem en şık o kişi olmalı hem de o zamansızlık kavramı.
Kesinlikle.
Yani yıllar sonra fotoğrafa bakıldığında da onu hissettirmeli.
Kesinlikle. Stil sahibi hissetmeli.
Aslında zor bir şey değil mi? Bu bahsettiğiniz çok önemli.
Evet.
Burada bu yolculukta birebir mi çalışıyorsunuz? Yani aynı zamanda çünkü bir moda eviniz de var. Gerek moda evinde gelinlik, abiye ve dediğiniz gibi gece kıyafetleri de hazırlanıyor.
Hı hı.
Burada daha çok bu stili yakalamak için birebir diyalogları mı tercih ediyorsunuz?
Tabii ki şimdi şöyle, modelimiz ne istiyorsa, içinden ne geçiyorsa, ne hissetmek istiyorsa, özellikle o özel günde onun hissetmek istediği her neyse ona göre bir yol alıyoruz. Öncelikle ben kıyafetlerin insanlar üzerinde karakteristik olduğunu düşünürüm. Tarzının, stilinin yansıdığını düşünürüm karakterini. Bu yüzden daha çok onları tanımaya çalışıyorum. Ne beğenir, ne beğenmez. Hani bunları bilirsem eğer, daha rahat anlayabilirsem ona tabii ki geri dönüşüm de o şekilde oluyor.
Evet.
Birlikte tartışarak onun o gün en iyi şekilde hissedeceği, en rahat, en konforlu ve en güçlü hissedeceği şekle sokmaya çalışıyoruz tasarımlarımızı.
Evet, bu çok önemli. Az önce çok güzel dediniz. Biz dediniz özgür kadınların özgün olmasını istiyoruz. Bu da İzmir'e yakışacak bir kavram. İki kavram birleştirdiniz.
<laughs> Kesinlikle.
O yüzden sanıyorum kıyafetlerinizde de bunları göreceğiz. Yani hem özgürlük hem özgünlük.
Bu yaşamın her alanında olduğu gibi aslında kıyafetlere de bir karakter katacaktır, değil mi? Bu kavram.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani şöyle söyleyeyim, İzmir biliyorsunuz ki tekstil, tasarım ve üretimde ülkemizde önemli bir pazar. Farklı kumaşlar, farklı desenler, farklı kalıplar, farklı dokunuşlarla abiye ve gelinlik sektöründe fütüristik genç bir bakış hedefliyoruz.
Hı hı.
Çünkü her kadın biliyorsunuz ki her yaşta, her zaman genç, güzel ve iddialı görünmek ister.
Ama tabii genç kızlarımız da çok şık, değil mi?
Tabii.
Mezuniyet baloları, nişanlar, artık evliliklerde öyle klasik tarzlardan davetlerde çıkıyorlar.
<laughs> Evet. Davetler.
Onlara yönelik de özellikle bu bahsettiğiniz tasarımlar çok daha ilgi çekici olacaktır, değil mi? O klasiklikten sizin tasarımlarınız çok uzak, çok farklı.
Evet.
Özellikle gençler için neler söylemek istersiniz, genç kızlarımız için?
Dediğim gibi yani gençler için ne söylemek isterim?
Yine onlar da bunlara ilgi gösteriyor mu, bu renklere, bu tonlara, bu?
Yani tabii ki, tabii ki ben zaten daha çok genç, yani yaşıtlarımı, arkadaşlarımı, dostlarımı ele alarak bir çalışma yaptım bu defilede.
Hı hı.
Açıkçası şöyle söyleyeyim, yani benim bakış açıma göre benim için önemli olan özgünlüktür. Yani dediğim gibi karakterimi yansıttığımı düşünüyorum giydiğimde, tarzımda, stilimde, konuştuğumda, davranışlarımda. Bu yüzden önerim herkesin kendine özgü bir tarzı olması ve bunu en iyi şekilde yansıtabileceğine inanması bence önemli olan. Çünkü neden olmasın ki, hepimizin içinde olduğuna inanıyorum.
Evet. Bir de çok önemli bir durum, az önce de bahsettiniz, kendini iyi hissetmesi. Yani kişi o kıyafeti giydiğinde kendini iyi hissediyorsa yaydığı enerji de bambaşka oluyor.
En önemlisi.
O yüzden hep kişiye özel tasarımların da altını çizmenizin sebebi bu olsa gerek.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani onu benimsemesi, kendine özel hissetmesi her şeye yansıyor. <laughs>
Evet, İzmir Fashion Week gerçekten sevgili seyirciler 3 gün sürdü ama birbirinden değerli tasarımcılara burada moda defilerinde ev sahipliği yaptı. Siz de onlardan bir tanesiniz. Çok da güzel bir proje de burada gerçekleştirildi. Sevgili seyirciler, biliyorsunuz bir deprem acısı yaşadık. Bu acıdan dolayı da tabii ki yardımlar devam edecek. Burada siz tasarımcıların ürünleri açık artırmayla satılacak bir bölümü ve bunlar da depremzede çocuklarımızın, özellikle kanser tedavisi gören depremzede çocuklarımızın KİTVAK yararına aracılığıyla bu ürünlerin bu geliri bağışlanacak.
Kitvak aracılığıyla.
Bu konuya ilişkin neler söylemek istersin?
Yani açıkçası öncelikle geçmiş olsun demek istiyorum hepimize.
Evet.
Hala atlatması zor bir felaket. Normalleşmeye çalışıyoruz. Böyle bir dönemde Kitvak sayesinde böyle bir Bağış kampanyasının içinde bulunmak hem markam adına hem benim adıma çok gurur verici. Herkese geçmiş olsun demek istiyorum. Elimizden gelen ne varsa tabii ki her şekilde yapmaya hazırız.
Evet. Bu koleksiyonu, özellikle Metamorfoz koleksiyonunuzu ne kadar bir sürede hazırladınız? Biraz da bu konuda bilgi verebilir misiniz izleyicilerimize?
Depremden yaklaşık bir ay önce falan başladı çalışmalarımız. İşte tasarım süreci, mood board süreci, makineye girme, kumaşların seçilmesi derken felaket yaşandı ve bir süre bir meslektaşlarım ve ben evet bir ara vermemiz gerekti.
Tabii o şokla bir ara verildi. Her şeye ara verildi. Donduruldu adeta hayat.
Tabii ki sonra tekrar bir normalleşme sürecine de girmemiz gerekti ki hala o süreçte olduğumuza inanıyorum. Yani tekrar bir toparlandık. Yani o günden bugüne 1,5-2 ay bir çalışma olmuştur diye tahmin ediyorum.
Ve bu defile gerçekleşti.
Yaklaşık 1,5-2 ay.
Peki gelecekte özellikle markanız için ne gibi yenilikler planlıyorsunuz? Daha genişletmeyi, bu markayı İzmir'den Türkiye'ye, Türkiye'den yurt dışına açmayı düşünüyor musunuz? Hedefleriniz hakkında da biraz bilgi verebilir misiniz?
Yani kesinlikle uluslararası, dünyaca tanınır bir firma olmak hedeflerimiz arasında. Hatta en çok arzu ettiğimiz şeylerden biri diyebilirim. Onun dışında da dediğim gibi modaya farklı bir bakış açısı, Lubi gözünden bakmak istiyorum. Dünyaya bunu göstermek istiyorum.
Evet. Bu projeler herhalde ardı ardına devam edecek, değil mi? Bundan sonra var mı böyle kafanızda yine yeni değişik bir tema?
Tabii ki, tabii ki.
Çünkü bu tema gerçekten özel bir tema. İzleyicilerimiz de ekranlarda görecekler az sonra. Farklı bir tema. Bunun ardından hep böyle tema üzerine defileler devam edecek herhalde. Burada manken seçimi, saç, kıyafet, kostüm hepsi bir bütün değil mi? Bu konuda nasıl bir çalışma hazırlanıyor bu tema oluşturulurken?
Kesinlikle. Yani tema aslında tasarımcının <laughs> evet hissiyatıyla alakalı.
O sizin fikriniz. Evet.
O an nasıl söyleyebilirim? Vibe'ıyla, yaşadığıyla, göstermek istediğiyle, kendini yansıtmak istediği konuyla, temayla alakalı bir durum.
Evet.
Ama onun dışında işte manken seçimi, ne bileyim kumaş seçimi, her şey bir ekip işi, öyle söyleyeyim. Yani hatta buradan bize ev sahipliği yapan Hiyat ailesine teşekkür etmek istiyorum. Akif Örü'ye teşekkür etmek istiyorum. Rönesans Ajans ve Moda Tasarımcıları Derneği ve Ege İhracatçılar Birliği'ne de ayrıca teşekkür etmek istiyorum.
Evet. Bir ekip işi.
Gerçekten büyük bir ekip işi ve güzel bir organizasyondu.
Büyük bir organizasyon.
Başarıyla atlattığımızı düşünüyorum. <laughs> Buradan tebrik ediyorum tasarımcı ve Firma arkadaşlarım.
Ekipleri. Evet, bu önemli dediğiniz gibi, ama az önce altını çizdiğiniz konu da önemli. Gerçekten İzmir ve Ege bölgesi tekstil anlamında çok değerli bir alan.
Kesinlikle.
Tekrar yıldızlar parlamaya başladı sizlerin sayesinde. Bu yıldızların parlamasını diliyoruz biz de. Tabii ki bu Fashion Week'lerde, bu tarz projelerde ışık tutuyor değil mi? Daha çok artmasını ister misiniz İzmir'de bu tip organizasyonların?
Yani tabii ki İzmir için çok güzel oldu diye düşünüyorum. Hem yer açısından çok merkezi bir yerdeydi hem de açıkçası güzel duyuruldu, güzel reklam edildi.
Hı hı.
Ve hani gelenlerden çok güzel geri dönüşler aldım. Yani ben kendi adıma çok güzel aldım ve hani her yıl gelelim diyorlar.
Amacına ulaştı.
<laughs> Sürekli yapalım, siz yapın, biz gelelim izleyelim.
Evet. Evet. Buna da ihtiyaç var İzmir'de.
Kesinlikle.
Çünkü gerçekten İzmir çok bu anlamda insanıyla da bu tarz çalışmalara çok ilgi duyan bir kent. Ve tabii İzmir'in de bir güzel yanı bir Akdenizli kent olarak buradan dünyaya açılacak bir kapı da olmasın. Niçin olmasın değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
Evet, tekrar koleksiyonu böyle 3 kelimeyle anlatmak isterseniz hangi kelimeleri vurgularsınız bu koleksiyonla?
Hmm, üç kelimeyle.
Evet. Yani yine değişim içinde herhalde.
<laughs> Kesinlikle değişim var. Bir.
Işıltı var değil mi?
<laughs> Işıltı olabilir ve özgürlük olabilir diye düşünüyorum.
Evet. Ne kadar güzel.
<laughs> Kozadan çıkış.
Evet, o kozadan çıkış.
<laughs>
Zaten bu üçü herkes için geçerli ve önemli. Şu anda izleyicilerimiz de görüyorlar işte ekranda.
Kesinlikle hepimiz için.
İşte bir ışıltı var. Arkada bir dünya disko topu var ama o koza değil mi aslında? Önce başında kozaydı.
Evet. <laughs>
Ve kıyafetler oldukça soft. Duru bir güzellik var yani sizin yaz tasarımlarınızda. Bu da ekranlara şu anda defile görüntüleriniz yansıyor. Evet, son olarak ben tekrar size son sözü vermek istiyorum Ayşenur Hanım. Tekrar defileye yönelik neler söylemek istersiniz? Bundan sonra sizin gibi tasarıma gönül vermiş genç arkadaşlarımıza nasıl bir yol haritası çizersiniz? Neler yapsınlar, nelere dikkat etsinler? Burada ilham önemli. Siz dediniz ben kendimi yansıtıyorum. Bu çok önemli ve değerli. Gençlerimiz de size örnek alması açısından neler yapmalı?
Bence hiç beklemeden üretmeye başlamalı. Yani hani ne olursa olsun, ne üretilebiliyorsa kesinlikle çok büyük katkısı oluyor.
Evet.
Hem bakış açısı açısından hem o hayale gidilen o yolda <laughs> hani hakikaten apayrı bir duygu.
Evet.
Yani herkesin bunu tatmasını isterim. Özellikle hani deneyim, yani hayatta yaşadığımız her şey bir tecrübe, bir deneyim.
Ürettikçe hem onunla oyalandıkça kendine de çok şey katıyorsun, çevrene de çok şey katıyorsun, ışık saçıyorsun.
Evet. Siz saçıyorsunuz ışık.
<laughs> Işıldayalım.
Çok çok teşekkür ediyorum ben.
<laughs>
Çok güzel bir mesaj verdiniz. Hiçbir şeyin öyle zamanı 2 sene sonra 3 sene değil. İşte gençlerimiz, sizin gibi gençlerimiz artık çok daha hızlıca hareket ediyor. Cesurlar ve yaptıkları işin ürünlerinin de sonucunu işte bu şekilde ortaya koyuyorlar. Ben çok teşekkür ediyorum. Programımıza katıldınız, zamanınızı aldınız. Sizi daha ışıldayan büyük defilelerde, Dünya Moda Haftalarında görelim inşallah. Çok teşekkürler programımıza katıldığınız için.
İnşallah. Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet sevgili seyirciler, İzmir çok önemli, değerli bir kent. Gerçekten de çok güzel projelere ev sahipliği yapıyor. İşte İzmir Fashion Week'te bunlardan bir tanesi. Geçen hafta İzmir'e bir nefes aldırdı, güzellikler getirdi ve birbirinden özel tasarımlar değerli modacıların elinden orada sahnelere, podyumlara yansıdı. İşte modacılardan Ayşenur Yetişkin, genç modacı Ayşenur Yetişkin de Metamorfoz defilesiyle oldukça etkili bir çalışmayı orada podyuma yansıttı. Defilenin de ana teması değişim ve dönüşümdü. Çok değerli bir iki kavram. Aynı zamanda tabii ki güzel bir mesaj da verdi. Özgür ve özgün kadınlara yönelik çalışmalar hazırlıyorum dedi Ayşenur Yetişkin. Ben kendisine bundan sonraki hayatında başarılar diliyorum. Kendisinin sözüyle de programımızı noktalayalım, ışıldayalım. Çünkü ışık dünyanın neresinden yansırsa yansısın karanlıkları aydınlatır. Bizim de buna ihtiyacımız var. Başka bir programda yaşamın içinden farklı bir konu ve konuğumuzla buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.